Merhaba arkadaşlar, ben Mert Sakçın ve bu da Mert Sakçın kanalı. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Bacon adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız e, Bacon'un evinden kaçmıştık. Bugünkü bölümde ise pardon Bacon'un kütüphanesine varıp kütüphanesinden kaç... Allah, Bacon geliyor. Lan Bacon kimi öldürdü? Lane!
Do you want to play hide and seek?
Lan! Bacon bot mu oldu? Lan aklım çıktı, öyle gelinir mi? Alt kata in. Alt kata inemiyor değil mi? Ha, inmiyormuş. Evet, başladı. Oyunumuza başladım. Ama merak etmeyin, sıradaki günün sorusunu da söyleyeceğim. Ne diyor bakalım? Lev no, çıkma diyor. Çıkacağım. Ama oyundan değil, labirent. Pardon, library'den. Yani kütüphaneden. Bacon. Sıradaki günün sorusu. Ve önümüze geçmeden önce hangi şerefsizin sırtımıza bıçak taktığını sıradaki günün sorusu var. Siz Bacon oynuyorsunuz, tamam mı? Ve şimdi gerçek hayatta Bacon'un evine gittiğinizi düşünün. Bacon'dan kurtulmak için ne yapardınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık Bacon ile evlenmeye başlayabiliriz. Evet, yeşil anahtarı buraya koydum. Kırmızı anahtar çıktı. Tamam, üst katta sonra İngiliz anahtarını kullanacağımız bir yer var. Ama şimdi üst kattan A F K mı kandır geliyor? Yukarı çıkmam lazım. Burada hmm, tahta var. Kimin tahtası bu? Tahtayı nerede kullanacağımı biliyorum. Ama orada A F K mı kandır? Aşağı, yukarı çıkmam lazım. Tamam Bacon, sen onu öldür. Ben çaktırmadan üst katı çıkıyorum. Senden kaçmak biraz zor olabilir ama en azından kaçmaya deneyeceğim. Deneyeceğim kardeş.
Bu ne lan? Ana sarı anahtar. Sarı anahtarı kullanmamız için şu İngiliz anahtarıyla oradaki lazeri kapatacağız. Bunun için o üst kattaki şey gerekli. Ama elimdeki tek bir eşya var. O da sarı anahtar. Sana anahtar. Kardeş tahtayı kullanmıştım. Niye tahtayı tekrar kullanmaya çalışıyorum? Burada eşya yok.
You.
I see you. O. O bilgisi. Üstüne çıktım. Lan. Mavi anahtarı kur. Vay kurnazlar, vay kurnazlar. Benden habersiz odanın anahtarlarını bulmuşsunuz.
I see you.
Ve de söylemiyorsunuz elinizde tesir olduğunu. Abi bir dakika. Şimdi şok tabancası orada kalsın.
I see
Hanginiz Bacon'u çağırdı? Kim çağırdı? Arkadaşım tam bir malsın. Şimdi yeşil çubuk gibi bir şey aldım elime.
you.
Pardon. Pardon lan ne sandım. Şimdi, şimdi yeşil çizgi gibi bir şeyi buraya koydum. Koyduğumuzda bir tane tablonun arkasından beyaz anahtar çıkıyor. İngiliz anahtarını bulan E desin. Pardon. İngiliz anahtarını bulan onun baş harfini. Lan Bacon ben buradayım. Kör. Kör makine. Seni hangi makine yönetiyorsa çok mal bir makine.
Do you want to play hide and seek?
Len. Aa İngiliz. Lan bir İngiliz anahtarını nerede kullanacağını bilmiyorum. Ben şimdi sarı çıkmam, belki Bacon çıkar. Lan acele etsenize, beş dakikamız kaldı. Lan git. Allah mal. Ulan keşke elindeki anahtarı alabilsin.
I see
Gerçekten çok güzel bir kaçıştı kardeş. Kaçma, kaçman. Kardeş tam bir malsın.
Ya hak. Lan. Üstü, üstü İngiliz anahtarını kullanacağız. Allah sizin bildiği gibi yapsın. Evet, bunların hepsini tamamladınız. Bunları tamamladığınızda gördüğünüz gibi buradan beyaz bir tane anahtar çıkıyor. E bu beyaz anahtarla kapıyı açıyorsun. Gidiyorum ben. Gittim. Yalnız ne kadar kolay kaçtım la. Bu arada arkadaşlar Piggy'ye yeni bir sürüm gelmiş. Yeni sürümü görenler oynasın. Yani cidden Library'yi de geçtik. Rozet verdiğini fark etmedim. Bu arada üstü chapter altı, chapter altı part bir Release elli bir, ya İngilizce diyorum, elli bir saat yedi dakika kırk bir saniye diyor. İşte bu da yeni sürümün çıkacağı şey. Neyse görüşürüz. Hatta at kafası bunun bir esprisini çıkmıştı. Ama şimdi açmak istemiyorum.